Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın gündeme ilişkin açıklamalarda bulunarak son zamanlarda gelen elektrik faturalarının vatandaşları mağdur ettiğini söyledi.
Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı Abdullah Akın gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Hep birlikte biz insanımızın ihtiyaçlarını nasıl karşılarız, sorunlarına nasıl kalıcı bir çözüm üretebiliriz sorusunun cevabını bulmamız gerekiyor.
Akın, Elazığ'ın sorunlarının üzerinde ciddi bir biçimde durulması gerektiğini dile getirdi.
Şimdi Elazığ'ımıza baktığımız zaman insanımızın sorunu nedir diye sıraladığımızda bu sorunların her birinin üzerinde ciddi mesai harcanması gerektiğini görüyoruz. Bugünkü yapılanlar gibi vatandaşa resmin önemsiz bir parçasını gösterip vatandaşı oyalamak çok yanlıştır.
Başkan Abdullah Akın son zamanlarda birçok sektörde yaşanan fiyat artışlarını da değerlendirerek elektrik faturalarının vatandaşı mağdur ettiğini söyledi.
İlçelerde tek kuruş yatırım yok, tarım bitti, mazot on beş lira, gübrenin tonu yirmi bin lira, hayvancılık bitti, millet yem alamıyor, yağ litresi olmuş seksen lira, et olmuş yüz on lira, mazot on altı lira, elektrik faturaları milletin canını yakıyor. Yani bu elektriğin maliyeti iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde otuz üç kuruş. Devlet kaça satıyor? bir lira altmış beş lira, orta, ortalama bir lira altmış beş kuruş. Bu aradaki kar nereye gidiyor?